Günaydın güzellikler. Bugün aslında çok özel hiçbir şey yapmayacağım. Ama dün Periscope'da size söyledim de saçlarımı boyatmaya gideceğim yeniden. Babama hediye alacağım, alışveriş yapacağım. Bir vlog ister misiniz bununla ilgili dedim. Birçoğunuz bana evet dediniz. O yüzden ben de unutmazsam eğer bugün vlog çekmeye çalışacağım. Ee, şu anda hazırlandım. Ee, çıkacağım. Makyajımı yaptım. Bu makyaj zaten günlük makyajım haline geldi. Çok özel bir şey yok. Saçıma hiçbir şey yapmadım çünkü direkt evden çıkıp direkt kuaföre gideceğim için hiçbir şey şu anda yapmadım saçlarıma. Öyle kendi halinde düz düz duruyorlar. Odayı dağıttım gene her zaman olduğu gibi. Gözlüğümü aldım. Kapının arkasında sabahlığımı da gördünüz. Gözlüğümüzü takacağız kafamıza. Kafama takayım da yüzümden seyredin. Çantamı hazırladım. Bugün sırt çantasıyla seyahat edeceğiz. Ay, benim gözlerim niye böyle gözüküyor bugün? Neyse. Merhaba. Ojelerinle Ayşe derseniz ki açıklamalar bölümünde adını bırakacağım. Bu Rimmel London'ın altmış saniyelik ojelerinden Mind, Mind the Gap beş yüz üç numara. Bu ojeyi çok sevdim. Bu aralar çok fazla kullanıyorum. Evet, bugün ne giydik? Size onları göstereyim. Üzerimdeki ceket Pull and Bear'dan. İçimdeki body normal düz sıradan bir, sadece sırtında danteli var. Bu neredendi? Koton'dan. Lüzdemia kolyem, uzun kolye, yüksek bel, mendil etek. Bu Bershka'dan ya da Pull and Bear'dan. Tamam. Bugün çanta olarak da sırt çantası alacağım. Sırt çantamla ilgili çantamda ne var falan isterseniz bana yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü ben çok fazla sırt çantası kullanıyorum. Özellikle alışverişe gideceğim zamanlarda. Şimdi ben kuaförün yolunu tutayım en iyisi. Şimdilik hoşça kalın. Artık saçları boyatmaya gitme vakti geldi. Ben Hair Up'a gene gene yürüyorum. Acımız büyük gözlüklerimi de taktım. Saçlarımdan boyayı bildiğiniz söktüm bir buçuk ayda. Çünkü doğru ürünleri bulana kadar her zaman olduğu gibi boyalı saçlarda problem oluyor. Ama doğru ürünleri buldum. Artık boyamı koruyabilirim. Şimdi Hair Up'a doğru yürüyorum. Boyada en merak ettiğiniz şey, bakın tam ismi bu. Majirel Mix'in
Uçları.
Violeti.
Evet evet, yani bir şey komple boyaması için.
Alt tonu da beş yirmi. Bir de şu varmış içinde. otuz volümle yaptılar yanlış hatırlamıyorsam.
Diplerini yirmi volümünü.
Yok yok hayır hayır şey değil. Ee, önceden bu şunu karıştırırken uç kısmı değil mi?
Uçlarını yaparken.
Tamam. Uç kısımda otuz vardı, diplerde yirmi varmış volüm olarak. Artık. Hey, kutuları yap atacaksan kutuları ben alabilir miyim videoda göstermek için?
Bunları alıp boş gibi bir şey yok.
Saç bakım videosu var da. Dede sadece is numaralarını versen de yeter bana.
Onları ben alacağım ya.
Tamam o zaman. <laughs> Ben fotoğrafını çekeyim koy şöyle.
<laughs> Şey, ay.
Saçların diplerini boyuyoruz. yirmi volümlükle. Geçiş için. En sonunda dipleri boyuyorum. Mutlu musunuz?
Evet. Sonra uçları boyayacağız. Böyle pembeden sarıya bak, gördüğünüz gibi. Eski ombrelerin olduğu her yer sarı şu an. Şimdi saçların dipleri boyandı. Dipler için ayrı, uçlar için ayrı boya hazırlanıyor. İkincisinde dipler için hazırladılar. Gene aynı karışım beş yirmiye viyole var ama bu sefer uçlarınki daha fazla violet içerecek beş yirmidense ve otuz volümlü olacakmış. Saçlarımı boyattım. Şu anda kızılmış gibi görüyorsunuz ama bu saç güneşte direkt kızılmış gibi davranıyor. Şu gözlüğü çıkarayım sizinle öyle konuşayım. Hoş böyle de göremeyeceğim. Ama neyse, hani violet oldu. Hair Up'tan çıktım. Şimdi Agora Sephora'ya doğru yola çıkıyorum. Sephora'dan bir alışveriş yapacağım. Ondan sonra babama hediye almam lazım. Sabah da söylediğim gibi sonunda Agora'ya geldim. Sephora'ya doğru gidiyorum. Büyük ihtimalle önümüzdeki bir saat kimse benden haber alamaz. Arayanlar beni bulamaz falan. Her Sephora'ya geldiğimde öyle oluyor. Beraber şimdi birazdan Urban Decay'in standını da karıştıralım istiyorum. Sephora'ya geldim. Şimdi denemeyi istediğim aklımda olan birkaç ürün vardı. Onları deneyeceğim ama satın alacağımı bilmiyorum. Birisi Nars'ın bu yeni fondöteni. Ee, yaz için düşünüyorum ama çok emin değilim. Diğeri bu Shiseido'nun hem içerisinde güneş koruyucusu hem fondöten özelliği göreni ve normal sunscreen'ine bakacağız. Bir de bu yeni Y S L'in çıkardığı dudak, e, yağlarına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Y S L'in yeni çıkarmış olduğu bu farlarla tanıştıracağım. Kalem halinde rujları da var.
Rujları aynı şekilde.
E, bunlar böyle tüp içerisindeler. Şöyle yapayım. Ama şöyle. Bunlar tüp içerisinde krem farlar. Böyle sanki lipstick şey gibi geliyor. Aplikatörü gibi gelmiş. Şöyle göstereyim. Bu hangi rengi? Top rengi, mor.
Üç.
üç numarası. Bu yeni çıkan bu Y S L'in krem farlarının üç numarası.
Bordo kahve.
Bordo, böyle morumsu bir kahve. Alt tonu mor. Krem yapıda bir süre sonra sabitleniyor.
Hemen sabitleniyor bu mavi olanı.
Gün boyunca çıkmıyor.
Gün boyunca da çıkmıyormuş. Şimdi biz deneyeceğiz, bana bakalım nasıl olacak. Ama şu anda bile sabitlendiğini söyleyebilirim elime.
Gerçi diyemez. Stand boşaldı diye.
Ee, ürün Urban Decay standı Agora Sephora'da gördüğünüz gibi var. Hatta boşalmış durumda. Hani ürünler eksik diye düşünmeyin. Satılan ürünü arka tarafa kaldırdıkları için bu şekilde. Ee, paletlerin renkleri yüz altmış dokuz T L. Renkleri diyorum. Urban Decay'in paletler yüz altmış dokuz T L civarında. Fondöten yüz on beş. Kapatıcısı belki de en çok merak ettiğinizdir. yetmiş dokuz T L. Ben zaten çoktan aldım. Şöyle göstereyim. Urban Decay'de bir şey keşfet. Maskarayı bozdunuz. Dert etmeyin. Urban Decay bunun için maskara düzeltici çıkarmış. Maskarayı ucundaki fırça sayesinde tabii hem kamera tutup hem de göstermek tam bir zorunlulukmuş. Şu şekilde şeffaf bir şey. Makyaj çıkarıcısı gibi düşünün. Bunu güzelce çıkarıp hani kirpiklerinize uyguluyorsunuz ve maskara gibi çıkarıyor. Maskaranızı çıkarıyor. Sonra siz yeniden düzeltiyorsunuz. Göz makyajınızı bozmadan maskarayı düzeltebiliyorsunuz böylece. Lip glossları, rujlar. Rujların fiyatı altmış beş T L. Yani yurt dışı ile hemen hemen fiyatlar aynı. Hani oradaki fiyatları Türk lirasına çevirdiğinizdeki fiyatlarıyla aynı. Ben far bazlarını çok seviyorum. Özellikle bu Eden ve şampanya rengi olanı. Elimdeki göz bazlarım bitsin. Kesinlikle bunlardan da alacağım yeniden. Şu anda elimde zaten Urban Decay'in tester boylarından halen var. Transparan pudrası doksan beş T L'ymiş. Öyle. Stand kurcalayalım. Make Up Forever'ın krem farlarını çok seviyorum. Ben de, de bu renk vardı. Bitirdiğim tek krem far olarak tarihe geçmek üzere. Bir de bunun on üç numarası var. O çok güzel. Burada var mı? Kalmamış. on üçü çıkarmışlar. Sephora alışverişimizi bitirdik. Sephora'da bayağı vakit geçirdim. Poşetim. Bu sefer küçük poşetle çıkabildiğim için kendimi şanslı sayıyorum. Şimdi, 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 şimdi bir Watsons'a gidelim. Agora'da Watsons yok. Dışarıya çıkayım. Ege, şey, dışarıda neydi o? McFit'in olduğu yerin adı neydi? Orada bir Watsons var. Babamın birkaç siparişi var. Duş jeli, muş jeli. Kendisi gelip almıyor. Bana kalıyor. O nedenle ben bir onları almaya gidiyorum şimdi. Şeye doğru yürüyoruz. Acımız büyük gözlüklerimizi de takalım. Ama güneşte olmaz. Heh.
Şimdi Watsons'a doğru yürüyoruz. Daha sonra Agora'ya geri döneceğim. Kitap alıp sinemaya girmek için. Şimdilik yürüyelim. Siz tek başınıza sinemaya gitmeyi sever misiniz? Ben çok seviyorum. Şimdi Yenilmezlere gideceğim hatta. Şimdi Agora'ya geri dönüyoruz, yürüyoruz. Çünkü Watsons alışverişimizi de bitirdik. Bu arada şimdi ilk gideceğiz. Sinema biletimizi alacağız. Çünkü Yenilmezler vizyona girdi. İzlemezsem çatlarım. İyi bir aksiyon filminden. Daha güzel. Pek bir şey bilmiyorum. Marvel filmlerini zaten genel olarak seven birisi olduğum için de Yenilmezler benim için cennet gibi bir şey oluyor. Sonra babamın hediyesini alacağım. Yemek yiyeceğim. Karnım acıktı. Öyle bugün herhalde <laughs> bu vlog yeryüzünün en sıkıcı vlog olmak üzere gidiyor. Öyle çok action'lı bir şey yok. Aa, A V M'nin içerisinde deli divane oldum. Sinema biletimi aldım. Babamın hediyesini aldım. Ve şimdi D N R'a gidip kitap alacağım. Çünkü sinemanın seansına daha çok var. Ve benim çantamda kitap yok. Ee, önce yemek yiyip ardından biraz kitap okuyup filme kadar beklemek zorunda kalacağız. Biriniz bana Poco'yu önermişti. Poco'yu alalım. Şimdileri aldım. Şöyle onları da göstereyim. Watsons'tan alışveriş yaptım. Akşam evde içinde ne olduğunu eve gidince göstermeyi planlıyorum. Bu Sephora alışverişi. Şurası gördüğünüz şurası komple testerlar. Ve şimdi yemekten sonra kahve zamanı ve kitap okuyacağım filme kadar. Bunu Periscope'dan biriniz önerdiniz, hanginiz bilmiyorum. Eğer şu anda bunu izliyorsa yorum bıraksın. Bakalım okuyacağız nasıl. Zaten şu anda sadece vakit geçirmek için bir kitaba ihtiyacım vardı. Telefonumun her zamanki gibi şarjı bitti. Şarj alıyor. Ve kahve flat white ama buzlusu, normali değil. Benim bahsettim. Şimdi Alaçatı'dayız. Yanımda kim var? Tanıt kendini. Siz onu ilk kez <laughs> Naz'ı ilk kez görüyorsunuz.
Merhaba, Naz ben.
Alaçatı'dayız. Bize birazdan Pelin de olacak. Bir kız kıza akşam gezmesi yapalım dedik. Hepimiz çok yoğun çalıştık. Okullara gittik. Farklı farklı şeyler yaptık. <laughs> Üzerimiz kapkalın. Alttan alın. Çünkü Alaçatı buzluk damı gibi. Yaz geldiğinin farkında değil Alaçatı hala. Ama Alaçatı'nın bu aslında klasik hali diyebilirim. Merhaba de.
Ama görmüyor beni şu an.
O da Pelin de geldi. Video çek, video çek diyordunuz. Video çekecek kadar vaktimiz yok. O neden sürekli Pelin'le video çeksene diyorlardı.
Ne? <laughs> Ne?
Ama Pelin'le video çekecek kadar vaktimiz olmadığı için <laughs> <laughs> Kıskandı.
Yok Pelin. Artık ben varım.
Aslında bu da bizim küçük kardeşimiz sayılır. Evin küçük yaşıt.
Ne küçüğü be, benim de
Yani seninle yaşıt da küçük. Sonradan geldi ya.
Gerçekten. Tamam Ayşe önüne bak ya.
O yüzden. Teyze üstüme çıktı yalnız.
Ayşe önüne bak.
Alaçatı'nın her zamanki hali hemen.
Hayır, kamera elinde görüyorlar üstünü.
Üstüne üstüne geliyorlar. Özellikle yapıyorlar, biliyor musun onu? Alaçatı tam sezon kadar olmasa da do.
Evet, benden bahsediyordun küçük.
Ha. Küçük kardeşimiz bu, bak bu bu böyle bu böyle. Yapacak bir şey yok.
Özümüze dönelim lütfen, yani olmuyor. <laughs> yetmiş milyona koyacaksın bu videoyu.
yetmiş milyon olmadım daha, rahat ol.
Olsun. Hitap edersin izliyorlar.
Hayır.
Herkes takip etmiyor sonuçta. Ne tarafa?
Tek tekçiye.
yetmiş milyona o kadar olmadım daha diyor.
<laughs> yetmiş milyona beni dedi ki koyacaksın diyor. Daha o kadar olmadım. Teşekkür ederim.
Sana iltifat ettim işte. Daha ne istiyorsun ki yani?
Evet, bana Pelin her zamanki şeyi yapıyor. Arkadan beni sabote ediyor her zamanki gibi. Bak.
İstiyorsan şöyle sıra sıra gelelim.
Keep it funky fresh, and we won't stop until we get ya, till we get ya. Say it. Turn up the radio, blast your stereo right now.
Merhaba güzellikler. Gece muhabbete, sohbete dalarak ben bir yerden sonra vlog çekmeyi unuttuğum için çok kısa bir bölüm gördünüz geceden. Ee, şu anda ertesi günü sabah, kızlar evde hala uyuyor. Ben evden çıkalı çok oldu. Mayıs ortasında kapşonluyla ne yapıyorsun demeyin. Çünkü Alaçatı hala yazın geldiğinin bilincinde değil. Soğuk. O nedenle biz hala kapşonlularlayız. Hoş, Alaçatı yazın bile akşamları serin oluyor. Neyse, bu vlog da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmuyoruz. Ayrıca e, alışveriş yaparken vlogun bir kısmında beni gördünüz. Eğer o alışverişin de videosunu istiyorsanız bana yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma da yeniyseniz kanalıma abone olup beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Onların hepsinin linkini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.